Dünya siyasi tarihinde diktatörlerin seçimle gittikleri görülmemiştir. Böyle bir örneği yok. Çünkü diktatörler diktatörlüklerini demokratik yollardan kazanmamışlardır. Yani diktatörler hiçbir zaman demokratik olmamışlardır. İşte bu nedenle dünya tarihinde diktatörlerin seçimler yoluyla, demokratik seçimler yoluyla siyaset sahnesinden silindiği görülmemiştir. Dediğim gibi en son örneğini Nepal'de gördük. Nepal'de halk ayaklandı ve diktatörlüğü bitirdi. Evet, ondan sonra kimin geleceği artık o milletin kararına kalmış durumdadır. Bu hep böyledir.